Merhaba arkadaşlar. Şimdi hemen geçiyorum. Ben dizi devam çekmiştim diğer videomda. Onu izleyebilirsiniz tabii ki de. Yürüyorum anne. Evet kızım. <laughs> Ben artık eve gidiyorum. Bence de. Aşkım niye öyle diyorsun? Gitsin. Ne var? Hadi görüşürüz. Görüşürüz. Ay. Hocam. Ah. Of, çok kötü damla oluyor. Ben üstüme bunu. Hadi görüşürüz. Aa. Kızım iyi misin? İyi misin abla? Görüşürüz. Ana çok fazla yürüyemiyorum. Teker saatte yürüyeceksin. Çiçeklere bak be. Ama bir tanesi var. Hayır. Balonlara bak. Tabii ki de. Tamam. Artık da bir şey demeyeceğim. Üstümü giyineyim. Yatayım bari. Biz de yatalım artık. Evet. Ben bir geceliğimi falan alayım. Nerede gecelik bunu? Bunu. Aha buldum. Ben buldum. Hadi yatayım. Yatalım. İyi geceler, iyi geceler. Hadi yatalım bak. Çok geç oldu. Ya da çok güzel oluyor. Yatarsan geçer. Tamam. Yatıyorum. Sabah olur. Yine sabah oldu bir dakikada. Daha yatalım boşver. Evet. Ah. Dikersen evet oldu.
Bir telefonu. Alo? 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 Can, geliyor musun? Geliyorum. Seni bir kahvaltıya falan götüreceğim. Gelir misin? Gelirim tabii ki de. Bay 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 bay. Yes, kahvaltıya gidiyorum. Abla, kardeşim. Efendim. Kahvaltıya gidiyorum sevgilime. Ne? Hemen hazırlanmam lazım. Ben bunu bakayım. Ne giysen ki? Bir bakalım seçelim, elbise falan var mı? Bunu giyebilirsin. Olur. Ama biraz şık kıyafetler giymek istiyorum. O da olabilir ama biraz pembelik. Bence en iyisi bu. Bence de. Ben de bunu giyeceğim. Şimdi gel güzel. Merak etme. Abla bu tekerlekli sandalye yürümek istemiyorum. Yürümen lazım. Bunu çıkartabiliriz. Yavaş yavaş yürüyebilirsin. Tutayım ben seni. Tutar. Yürüyorum. Bırakır. Yürüyorsun abla. Sen gerek yok. Yürüyorsun. Evet yürüyorum. Ah bacağım. Otur bakalım, otur otur. Böyle gezeceksin. Ama ben istemiyorum. Hadi hadi. Çocuklar, çocuklar nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Beni kahvaltıya götürecek de. Ha, tamam ben de geliyorum, hemen geliyorum. Hemen. Anne sizi gelmenize gerek yoktu. Hemen hemen hemen. Gel çabuk bir şey giy. Biz gitmiyoruz. Biz geç kaldık işe. Aa, aa dersin kızım öyle. Cumhuriyet'e şu an geldik. Bekler tamam. Geldik. Geldiler kızım, gel. Buraya geliyor burada. Böyle at.
Allah. Merhaba. Merhaba bak Calcığım. Cal iyi bak tamam mı? Bak şimdi bir şey olur falan yani. Tamam ben sana ona bakarım. İyi bak lütfen bak. Sana güvenme çocuk kızımı da oynatıyorum sana ben bunu. Oynatmak. İşte eğlendiriyorum. Tamam. İyi bakacağım. Zaten yanımıza dur babası bunu çıkartsınlar bana. Hoppala. Anne ne oluyor? Bir şey yok kızım gel kucağıma. Cemile teyzeni bekleyeceğiz. Evet, tamam. Gelir az sonra orada zaten. Akşam burayı değiştirdim. Arkadaşlar burayı değiştirdim. Böyle yaptım. Ve burayı da değiştirdim galiba. Evet burayı değiştirdim. Böyle yaptım. Burayı da değiştirdim. Burayı böyle yapmayacaktım. Böyle yapıyorum. Çıkmış yanlış arkadaşlar. Böyle yapıyorum. Arkasına böyle koyuyorum. Tamam mı? Böyle yapıyorum. Bir dakika bunlar çıksın be. Böyle. Böyle yapıyorum. Bu biraz arkadan gitsin. Böyle yapıyorum. Böyle yapıyorum. Ve böyle, böyle, böyle yapıyorum. Böyle bir yer var. Burayı falan değiştirdim biraz. Fazla bir değişiklik oldu. Böyle bir değişiklik yaptım. Buraya iş yaptım böyle balkonu böyle. Böyle değiştirdim. Gösterebilirim. Tanrım. Kızım şimdi Cemile teyzen gelir. Şimdi de ulaşacağız. Tamam mı? Geldim. Ah. Bak Cemile teyze geldi. Hoş geldin Cemile teyze. Hoş bulduk canım benim. Ben IBAN'ı atacağım zaten parayı. Tamam. Hadi görüşürüz biz. Biz gidiyoruz. Görüşürüz. Cemile teyze. Görüşürüz canım. Görüşürüz. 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 Benim canım kızımın benim canım ne çekiyormuş? Omlet istiyor. Tabii ki de yaparım. Tabii ki de omlet yapacağız sana. Omlet bakarız. Kedili mi köpekli mi? Kedi. Tamam. Tabii böyle bir koyalım buraya. Omlet. Aa, yok evde. Sipariş edelim. Tamam mı? Tamam. Galiba burası. Evet. Cemile teyze çıktım geldim ya hadi. Evet. Burası evet. Burası. Parayı vereceğim zaten veriyorlar. Tamam bir buradan çıkayım. Teşekkürler. Değil. Görüşürüz. Görüşürüz. Geldiler. Bir çıkalım. Geldi omletlerimiz. Evet. Bir bunları sen ye bakayım.
Yok, böyle değil galiba. Hayır, böyle değil. Sen yanlış sipariş etmişsin. Evet, galiba yanlış sipariş ettim. Biraz bu böyle dursun. Ben de sizin alacaklarınızı yerleştireyim. Aldıklarınızı. Ne aldık ki biz? Böyle reçel falan almışsınız, onları koyuyorum. Evet, tamam. Çok az almışsınız ama bir şey olmaz. Al bakalım. Ama olmamış. Olmamış. Ben sana yumurta kaynatayım o zaman. Tamam. Yumurta sipariş edeceğiz. Gel mi? Evet. Bir dolaba bakayım, alt dolaba bakayım. Burada yok. Ha, burada varmış. Ben bir yumurta falan katayım. Bu da bitti. Bunu böyle açayım. Böyle dursun. Bir tabak falan çıkart. Tabak, kaşık. Küçük hanım, ne istersiniz bugün? İşte dediğim gibi yumurta isterim. Yumurtamız da kaynadı. Çok güzel yumurta yiyeceksiniz. Yanında da domates ister misiniz? Tabii ki de istersiniz. Tamam, ben bunları buraya koyayım. Sen yiyeceksin. Bekle bakalım. Biz bunu böyle atalım. Pisler bunlar. Açmayalım. Tamam. Bir gel bakalım kucağıma sen. Böyle. Bir şey ayarlayayım. Bakayım. Otur bakayım, kucaklayayım seni. Böyle. Meyve suyu falan bakayım. Evde bir şey yok ki. Bir yerlerde az süt varmış. Bulalım. Al bakalım. Bir çizgi film falan açayım. Ne çizgi film ister? Quitty, Quitty, Quitty. İşte bu. Bu değil, bu. <laughs> Al bakalım yiyeceğim ben sana.
Süt içelim bakalım. Yiyeyim ben şimdi yiyeyim yiyeyim. Kucaklar. Çok güzelmiş ama kucaklama lütfen. Burada kucaklar ve giderler. Otururlar yerlerine. Çok güzel abi. Çok güzel olmuş Ege. Çok güzel olmuş Ege. Sen zaten parayı bitirdin, bu kadar şey aldın. Ne var abi ya, acıkmıştım. Tabakları buraya bırakın, bir şey olmaz. Buraya bırakın. Bekleyin, ben bırakayım ben. Ver bakalım. Gelin bakalım. Kucaklar. Kucaklar. Ve giderler. Bizi kucaklar ve gitti. Ya bak döveceğim ha. Niye bunu beni götürüyorsun? Bak ağlatıyorsun. Böyle bizim küçüklüğümüz geçti. Hatırladın mı? Annem getiriyordu bize. Ya sus biraz sus ya. Sarılırlar. Vay be, bizim ağrımız öyle geçmek ya. Alın ikiniz de. Aa, bunu biliyoruz hadi. Gidelim. Bilelim. Bunlar burada. Tamam. Bunlar bizim. Güzel. İlla bir. Bir dakika. Oh. Bir dakika arkadaşlar. Çok güzel. Çok güzel. Gel gel. Evet, bunları kucakladım. Aa, bir de geldik hadi kayaktan kayalım. Tamam. Biz ikimiz bir dakika bir dakika.
Bir dakika oturalım biz. Oo, kanka. Kanka. Kanka, kanka korkuyorum. Korkma lan. <coughs> Hadi yürü. Burada yürüyor arkadaşlar ve şaşırmazlar hiç lütfen. Sıra bizde. Uuu. Uuu. Uy. Kongo. Lan ben düştüm. Bir dakika. Geliyorum kanka. Ben geliyorum. <coughs> Geldim. Kızlar oturun bakalım. Ben omlet falan getireyim. Yok gerek yok ya, hiç gerek yok. Tamam getir. Part 5'te görüşürüz arkadaşlar.